ve Osmanlı ailesini konmuşlar idi. Dünyada hiç bir millete böyle gavurluk yapılmamıştır. Hiçbir millet ecdadını kovmamıştır. Şu CHP'nin yaptığı gavurluğu dünyada kimse yapmamıştır. Osmanlı ailesini pijomayla koyuyor ya. Sen kimsin? Fatih'in torunlarını. Koçkoca Cahsuf, Padişah Vahdettin tek bir kuruş almadan gidiyor. Gece pijomalarla trenlere bindiriliyor. Besim Tübük kardeşim bir gece televizyonda sigortası attı. Osmanlı ailesi hırsız, namusuz olsaydı, kovuldukları gece oturdukları villaların kapılarının altın tokmaklarını bavullara koysaydılar, e, avizeleri, altın avizeleri bavullara koysaydılar, yüz sene dilenmeden yaşardı. Yalvardı Osmanlı şehzadeleri, kadınları, erkekleri yapmayın bizi Avrupa'ya kovmayın. Osman Gazi hürmetine ya, dedemiz hürmetine bizi Ürdün'e sürün, Suriye'ye sürün. Ama Batı talimat vermiş, 1071 Alparslan'la başlayan Anadolu futuhatının torunlarını istiyorum intikam alacağım diye. Gece yarısı sürüldü, ne rezaletler yaşadılar. Sultan Vahdettin ölünce meğer Fransız marketten veresiye yemek alışveriş yapıyormuş. Fransız market cenazesini el koydu. Cenaze kilisenin deposuna götürüldü. Suriyeli, Tunuslu, Mısırlı taksi şoförleri duymuş bunu. Padişahın cesedi kilisede hazzedilmiş. Aralarında para topladılar. Aralarında para topladılar ve hazzı kaldırdılar. Artan parayla Sultan Vahdeti'nin tabutunu gemiye koydular. Şam'a gönderdiler. Kabri saadetleri Şam'dadır. Gidip ziyaret ettik. Erkekleri gözlerine bez bağladılar. Gençler şu CHP'yi MHP'yi tanımak lazım. Gözlerine bez bağladı Osmanlı ailesi. Açlıktan neden Paris tren istasyonunda dilendiler? Onları 20 küsür sene sonra ilk soran kahraman Menderes'tir. Başbakan olur olmaz uçağı atladı Paris'e gitti. Dedi analar mı babalar mı bana gösterin. Gittiler gittiler Paris'te bir kasabaya. Kasabada bir bulaşık fabrikasına girdi Menderes. Bir de ne görsün Sultan Abdülhamit Han'ın 85 yaşındaki hanımı Şefika Sultan. 65 yaşındaki kızı Ayşe Sultan. Osmanlı kadınları işçi olmuş bulaşık yıkıyorlar açlıktan. Çabuk ağlarmış Menderes. Hem ağlayarak eline sarılmış Ayşe Sultan'ın. Affet bizi ana. Sen kimsin demiş Ayşe Sultan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı deyince kadıncağız anamız sevinçten tabakları atıyor ve nerede kaldın oğlum diyerek bayılıyor. Ben de res <laughs> Ankara'ya gidince evine gitmeden köşke çıktı. Celal Bayar'ı dedi Osmanlı'yı Afgan'ı çıkaracağım analarımı rezil gördüm, hizmetçi gördüm dedi Celal Bayar. Medya duyarsa ihtilal olur. Osmanlı'yı sevmek suç. Benim kimine yakın dava mahkememden birçoğu Osmanlı'yı met ettiğim için yargılandım. Köküne kadar Osmanlılıyım. Köküne kadar Osmanlı'yı seviyorum. Osmanlı, Osmanlı Bankası neden kapatmadınız? Osmanlı'yı met edene dava açıyorsun. Bankayı da kapat Osmanlı Bankası. Devlet yıkıldı banka kapat. Yıkılmadı. Niçin? Çünkü Osmanlı Bankası'nın merkezi İsviçre'dir. Yahudi Bankası'dır. Türkiye'deki şubelerine Osmanlı ismi verdi ki millet Osmanlı'yı sever soyalım diye. Menderes mektubu bıraktı, çıktı öfkeyle. Bir açtı mektubu ki Celal Bayar, Cumhurbaşkanlığı makamına anne babalarının Avrupa'da hizmetçi olduğu bir ülkenin Başbakan olmaktan utanç duyuyorum, İstifamın kabulünü rica ederim. Hemen gidin Menderes yeni seçim olmuş, kaldı. ikna edin biraz geri adım atsın. Menderes'i sabaha kadar geri adım attırdılar. Fazla kızdırmayalım bu cuntayı diye. Bu ittihat terakki çetelerini Menderes erkekleri bıraktı, kadınları Türkiye'ye getirdi. Osmanlı kadınlarına af kanunu çıkaran Menderes'tir. Erkeklerini de Türkiye'ye getiren Necmettin Erbakan hocamdır. <laughs> 1900 1974 affında geldi Osmanlı erkekleri. Rahmetli Menderes'e bunu yasada da sordular. Sen Abdülhamid'in hanımına kızına ev tuttuğun, her bayramla bayramda zarfın içinde 10 bin lira verdiğin, gider ellerini öpermiş, Geçimler için para verilmiş. Nereden buldun? Menderes ayın 15'inde idam edildi. 16 sabahı bu iki anamız secdadede ölü bulundu. Sultan Hamid'in hanımı Şefikana, kızı Ayşe Sultan. Dua etmişler secdadede. Çok müthiş bir dua. Allah'ım oğlumuz Menderes gitti biz ne yapacağız? Bize kim bakacak? Bizim de ruhumuzu al diye. Çok şiddetli bir dua anında cevap buldu. Allah ikisinin ruhunu secdede aldı. Türkiye